Türkiye'nin hızla değişen gündeminde bazı kesimlerin şaşırtıcı olmakla birlikte Zafer Partisi olarak bizim uzun süreden beri incelediğimiz, izlediğimiz ve gerçekleştiği zaman şaşırmadığımız hadiseler yaşanıyor. Bunlardan Birincisi hiç şüphesiz e, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin terörle ikinci kimçi müzakere işte başlatan açıklamayı yapmış olmasıdır. Sayın Bahçeli'nin bu konuşmayı yapmasından çok önce geçen sene Türkiye Büyük Millet Meclisi MHP kulislerinde bu konuşmanın altyapısının nasıl milletvekilleri arasında hazırlandığını bildiğimiz için ve Bahçeli'nin önümüzdeki dönemde çok şey değişecek. İnşallah Türkiye değişmez diyerek bu yaşananlarla ilgili korkusunu da beyan ettik. Mecliste yapmış olduğu şaşırtıcı açıklama ve istiklal harbini vermiş bir terör örgütü tarafından bombalanmış gazi meclise bir Mehmetçik katilini, bir teröristi konuşmaya davet etmesi bizi şaşırtmadı. Ve şimdi sürecin devam ettiğini görüyoruz ve tüm kamuoyuna şu mesaj verilmek isteniyor halk çıkacak ve affedilecek affı karşılığında PKK'ya silahları gömün ve PKK'da terör eylemleri sona erdirecek ve gömecek. Değerli arkadaşlar bu büyük bir yalan. Dünya tarihi boyunca hiçbir terör örgütü bu şekilde silahlarını gömüp terörü sona erdirmiştir. Öyle PKK terör örgütü gibi sadece Türkiye'de değil Orta Doğu'da Avrupa'nın bütün şehirlerinde Uzak Doğu'da Rusya'da değişik Afrika kentlerinde ve Kuzey Amerika'da örgütlenmiş. Sadece Avrupa kaynaklarından dikkat edin ayda 30 milyon avro kan dile aktaran ve terörün dışında yaygın bir narkotik ağının ve casusluk ağının parçası olan uluslararası istihbarat ve terör otoyolunun ana ekseni olan bir terör örgütü bu şekilde teröre son ver. Keşke versin. Ama bu mümkün değil. Onun için Türk milletinden gizlenen bir pazarlık yapıyor. Bu pazarlık sadece Abdullah Öcalan'ın serbest kalması ile ilgili değil. Hapishanelerdeki PKK'lıların da serbest kalması. Şu anda örgütün terör kadrosundaki unsurları için af gelmesi. tabii böyle bir şeyin olması durumunda bu sadece PKK ile değil, FETÖ ile de kapsar. Ankara'da FETÖ'cülerin 4500 sanıyorum şu anda FETÖ'cü yatıyor cezaevinde Ankara'da. Aralarında mesela büyük bir heyecan dalgası başlamış. Biz de çıkıyoruz diye. İşiti de tutamazsınız. Bu bir tecavüzcünün, katilin, uyuşturucu Türkçelerinin, teröristin hepsini kapsayacak bir genel hakları. Ve e, bunun ötesinde biliyoruz ki PKK ve Abdullah Öcalan anayasada değişiklik yapılması istiyorlar. İlk üç maddeyi gündeme getirmişler. Türkçenin resmi dil olması, eğitim dili olması, özellik bunların hepsinin masada tartışma konusu olduğunu biliyoruz. Dolma bahçe mütabakatıyla almış olduklarından daha azıyla yetineceklerine Cumhur İttifakı hiç kimseye anlatmadı. Doğru değil. Teza <laughs> Suriye'de Fatih'i şöyle galibiz, böyle galibiz diye bir başarı hikayesi anlatmaya çalıştılar. Ama Suriye'de projenin gerçek sahibi İsrail ve gerçek kazananı da İsrail oldu. Yine hatırlayacaksınız bütün televizyonlarda Amerikan ordusu gidiyor. PYD'ye silah bırakacak ya yok olacak dediler. PYD başkanı Amerikalılar H.T.C. başkanı Golani ile görüşmeye bizzat götürdüler. Şam yakınlarındaki bir üstte helikopterle görüşmede bulundular. Anlaşma sağlanamadı ve geri getirdiler. Hangi konuda anlaşma sağlanamadı? Bir, biz dağılmayız. Değişik sayılar veriliyor biliyorsunuz. PYD'nin 100 bin, 120 bin vesaire. Tabii gerçek e, eğitimden geçmiş 77 bin tane elemanı var. Ve diğerleri yanılışırlar. Bunları lağve etmeyiz. Suriye ordusunun parçası olursak bir kol ordu olarak bütün bir PYD yapısı birliğimizi, komuta sistemimizi bozmadan. İki, bizim bölgemiz özel olur dediler. Üç, Şam petrolün yüzde sizin yüzde sekseni bizim dedi. Ona da hayır dediler. Yüzde ellisi bizim, yüzde ellisi sizin. Anlaşma sağladı. Gittiği söylenen Amerikan ordusunun Kobani'ye aynı araba şimdi üst kurduğuna dair görüntüler geliyor. Pentagon ne kadar yalanlarsa yalanlar. Ve birden işit dediğimiz istihbarat yapılanması Amerika Birleşik Devletleri'nde terör eylemleri yapmaya başladı. Bir fırsat kaçmıştır. Nedir biliyor musunuz o fırsat? HTC Şam'a girerken eğer TSK'da Suriye'nin kuzeyine girip bu işi halletseydin bir sonuç alınabilirdi. Ama Ankara'dan yapılan Gelirsem oraya seni çok fena döverim. Bırak bakayım silahlarını şeklindeki tehditlerin hiçbir geçerliliğin olmadığı bir kez daha gördüm. Ve Suriye ve terörle müzakerelerde durum buyken ekonomiler de en ağır krizden geçtiği dönemlerden birisini halkımız yaşıyor. Muhtemelen siz de medyadan ve sosyal medyadan istiyorsunuz. Ben Ankara'da her gün bir başka pazar yerine gidiyorum ve dolaşıyorum. Arkadaşlar Dar gelirli dediğimiz asgari ücretli, emekli, dul, yetim ve memur açlıkla mücadele ediyor. Ve hiç kimse filesini doldurarak torbasını doldurarak pazardan çıkamıyor. Pazara gelip 50 lirayla alışveriş etmeye çalışan insanları gördük. Saatlerce pazarda elindeki 50 lirayı veya 120 lirayı neye harcayacağına karar veremeyip ayrılan insanları elinde küçük bir torbayla görüyoruz ve iktidarın yapmış olduğu zam zam değil, adeta bir sadaka niteliği taşıyor. İktidar olanca hızıyla devlet kaynaklarını israf ederek harcarken yine gereksiz kamu harcamaları, binalar, lüks araçlar, böyle bir ekonomik krizin içinde utanmazca para harcanarak tedarik edilirken sıra vatandaşa geldiğinde Mehmet Şimşek enflasyonu arttırır diyerek vatandaşın gırtlağından kestiği gibi esnafı da taciz edecek zaten siftah yapamayan insanı daha da zora sokacak vergilerle tepesine biniyor. Eğer Mehmet Şimşek'in yüreği varsa bak, yüreği varsa ben gerçekten adamım diyorsa bu halka karşı zerre saygım var diyorsa çok bir şey istemiyoruz zaten olarak. kendi bakanlığının saraya yollamış olduğu yasa teklifinden çıkartılan maddeleri tekrar o yasaya koymazsanız istifa ediyorum desin biz de görelim. Bakın bizim önerdiğimiz maddeleri değil bugünkü Maliye Bakanlığı bürokrasinin hazırladığı ama sarayın çıkarttığı maddeler zenginleri rantiyeyi korumak için Erdoğan'ın çıkarttığı maddeleri koymazsanız ben bakanlık yapmıyorum desin biz de görelim. Maliye Bakanlığı fakir halkın asgari ücretlinin dar gelirlinin elindeki iki kuruşa saldırmakla olmaz. <laughs> Mehmet Şimşek Maliye Bakanlığı yapacaksa kur korumalı mevduat sahiplerine aktarmış oldukları parada alsınlar. Vergiyi. Beşli Çete'nin vergi aflarından alsınlar. Ama bunu yapmayıp asgari ücretiyle bebeğine süt ve mama alan veya bez alan anneden vergi olarak yapılan Maliye Bakanlığı, Maliye Bakanlığı değil, Zulüm Bakanlığı. Ve bu programın Türkiye'yi ekonomik krizden çıkaracağına dair de ortada hiçbir veri yok. Hiçbir veri yok borca yeni borçlar ekleyerek adeta tefeci faizi ödeyerek sıcak parayla günü kurtarmaya jeopolitik tabizler vererek iktidarlarını sürdürmeye çalışıyorlar. Biz de kuruluşumuzun üzerinden 29 ay geçti ve kongremizi yaptık. Yeni genel idare kurulumuzu ve yeni divanımızı oluşturduk. Bu yeni genel idare kurulu ve divanımızla yeni bir çalışma dönemini başlattık. 17-19 Ocak'ta Antalya'da il başkanlarımızla 2025 içerisinde Muhtemelen Haziran ama yetiştiremezlerse sonbaharda yapılacak seçimlere hazırlık için ilk kamp çalışmamızı gerçekleştireceğiz. Ancak Zafer Partisi ekonomi yönetiminin Türk halkına çektirmiş olduğu acıları gündemde tutmak için nasıl sahaya çıkıyorsa Mehmetçik katillerinin affa uğramaması, teröristlerin serbest kalmaması, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin terör örgütünün önünde diş çökmemesi, teröristlerin şartlarının kabul edilmemesi için de artık meydanlara çıkma zamanının geldiğini düşünüyoruz ve ilk mitingimizi 9 Ocak Perşembe günü Karaman'da gerçekleştireceğiz. Ve sonra Anadolu'nun değişik yerlerinde Mehmetçik katillerine af yok mitinglerini kararlılıkla sürdürmeye devam edeceğiz. Sadece bakın, sadece illerde değil, ilçelerde de miting yapacağız. Söylemiştik. Parlamentoda değiliz ama Türkiye'yi parlamentoya çeviririz bütün Türkiye diye. Şimdi sıra madem anayasamıza el uzatılıyor, madem Türk milletinin elinden devleti alınmaya çalışılıyor. Madem 66. maddeyle oynanıyor, ilk üç madde gündeme getiriliyor. Ve madem terörist başı elinde binlerce askerimizin, polisimizin, öğretmenimizin, posta memurumuzun, 12 tane posta memuru şeydi vatandaşımızın kundaktaki bebeklerin kanı varken kravat takıp Ankara sokaklarında bu serseriyi dolaştırmamamız gerekiyor. Biz de bunun mücadelesi vereceğiz. Sorularınız varsa onları da cevaplandırmaya hazırım. Başka çünkü e, yeni geçtik bir cemiyet sosyalistimize. onda Zafer Partisi'nin çok büyük emeği var. Evet. E, şöyle, e, Zafer Partisi'ni konuk ettik diye biz e, ağır baskı ve siyasal anlamda e, bir mobilya uğradık ve yerimizden atıldık bir anlamda. E, şimdi de görüyoruz ki biz sadece iktidar değil, hmm. Zafer Partisi'nden bu partisi de çekiniyor. Bir, bunun sebebi nedir? E, onu soracağım. İkincisi, e, Türk milletini önceleyen Türk Devleti'ni e, her zaman e, öne koyan, e, kişiye biat etmeyen bir e, sosyolojik tabanına hitap ediyorsunuz. Bu <laughs> sizin e, zor olmuyor mu? E, ikinci, e, bir üç, diğer sorun. Bolga e, Bolu'da mülteciler konusu, sığınmacılar konusu da mülteci demeyeyim. Sığınmacılar konusu çok e, gündemde bir konu ve e, Sayın <laughs> Belediye Başkanımız bunu gönderdiğini iddia ediyor ki e, son beş senede sayıların arttığını, azal, azalmak bir yana sayıların arttığını biz gayet iyi biliyoruz. E, son katıldığı programda da e, Sayın e, Özdağ sadece vaat ediyor, ben işte en vaat ediyorum, de gerçekleştiriyorum demiş açıklama yaptı. Bu konu hakkında söyleyeceksin? Teşekkür ederim. Evet, e, son sorudan başlayayım, tek tek e, devam edeyim. Evet, ben e, tabii e, Sayın Bolu Belediye Başkanı'nın e, bu konunun farkında olan e, nadir CHP'li siyasetçilerden birisi olduğunu biliyorum ve bu anlamda da kendisini takdir ediyorum keşke Tanju gibi bütün Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi de, genel başkanı da düşünseydi, o zaman Türkiye'de bu konu bir farklı noktada daha Türkiye daha rahat olur e, Ve e, tabii Tanju Bey bir e, belediye başkanı olarak, Bolu belediye başkanı olarak Bolu'daki e, sığınmacıların ve kaçakların vatanlarına yollanması değil ama Bolu'da rahat bir döşek bulamamalarını sağlamakla yükümlüdür. Yani geri dönüşü organize edemez. Sadece Bolu'ya çok fazla insan gelmesini engellemeye çalışır. bizim vadimiz ve politikamız Tanju Bey'in vaat ve politikalarıyla aynı ölçekte değil, çok farklı. Eee çünkü Zafer Partisi Bolu'yu yönetmeye değil eee Zafer Partisi Türkiye'yi yönetmeye, Cumhurbaşkanlığına, Başbakanlığa talip, hükümete talip. Hükümette koalisyon ortağı olması durumunda hangi bakanlıklara talip olduğunu ve neden talip olduğunu da gösterdi. Onun için böyle bir piyas ee, doğru e, olmaz. Ee, gelelim ana muhalefet partisinin de Zafer Partisi'ne e, yönelik e, tavrına. tabi Türkiye'de e, bir muhalefet bir de iktidar partisi bir iki parti yok arkadaşlar. Türkiye'de e, iktidarda değişik partiler var. E, birlikte Milliyetçi Hareket Partisi AKP, Hüdallar, Büyük Birlik Partisi bunlar bir ittifak oluşturuyor. Hepsi iktidarda belirli bir ilişki. Şimdi bu ittifaka dem de ekleniyor. Abdullah Öcalan şöyle de ekleniyor. Yani Cumhur artı dem. Demli Cumhur ittifakı karşımıza e, çıkıyor. Sayın Bahçeli ölücülerle yan yana durmanın provasını Hüdapar'la yaptı. Şimdi de demle devam ediyor. İşin gerçeği bu. Ve e, bir de tabii muhalefetteki partiler. Cumhuriyet Halk Partisi de muhalefette, Zafer Partisi de muhalefette. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeterli muhalefeti, doğru muhalefeti yapmadığını Cumhuriyet Halk Partisi'ne, şöyle diyorum. Onlar da bizim sert muhalefet yaptığımız anlaşılan düşünüyorlar. Ee, bakın, Cumhuriyet Halk Partisi bize yönelik e, eleştiri yapıyorsa meşrudur. Yani, e, biz şu Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir ittifak içerisinde değiliz. Ee, biz de Cumhuriyet Halk Partisi'ne eleştiri yaptığımız zaman bizim eleştirimiz de meşrudur. Çünkü muhalefet diye bir parti yok. Muhalefette birbirleriyle de rekabet eden partiler var. Buyurun. Başkanım. Zafer hoş Şimdi geçen yerde Büyük Birlik Partisi e, Başkanı Mustafa Destici'nin bir açıklaması vardı. E, DEM Partisi'nin bir garantör istediği konusunda, garantör ülke istediği konusunda o konu hakkında ne düşünüyorsunuz? E, doğru şu, e, böyle haberler e, duyduk biz de. Evet. Ama e, gerçekliğini bilmediğimiz için de doğrulanmadığı için şimdiye kadar e, üzerinde bir fikir beyan etmedik. Ama biz sürecin şu noktasına, bu noktasına değil. Biz sürecin kendisine karşıyız ve açıkça da söyledik bu süreci baltalayacağız. Evet. Çünkü bu süreç Türk milletini yüzünü kızartacak, Türk devletinin onurunu kıracak bir süreçtir. Daha önce de birinci müzakere döneminde çok bilmiş bir şekilde her şeyi doğru yapıyoruz diye yola çıktılar. Sonuç 744 tane jandarma ve polis özel harekat mensubu kardeşimiz hem de çatışmalarında şehit oldu. Yaralanları söylemiyorum ya. Yani. yani AKP yanlış politikalar izleyecek. Sonra bu politikalar Türk askerinin ve Türk polisinin kanıyla düzeltilecek. Yok böyle bir dünya. Daha 744 şehidin hesabını Türk milletine vermemiş bir iktidar varken ortada şimdi oturup tekrar aynı terör örgütünün lideriyle aynı pazarlıkları yapamazsınız arkadaşlar. verilerine göre Zafer Partisi'nin 2024'te sayısı 45 milyon. 2020 senesinde bu 21 e, 21 e, 21 e, 21 e çıkmış. Bu ilme devam ediyor mu? Şu anda kadar? Şu anda 71 bin. Zaten yeni açıklandı sonuçlar. Ee, biz bundan mutlu bir değiliz. Daha çok olması gerekiyordu. Ee, onun için de il başkanlarımızla yapacağımız toplantıda bu konuyu gündeme getireceğiz ve e, daha fazla Sahada üyelik isteyeceğiz çünkü üyeliklerin çok büyük bir bölümü <laughs> online olarak gerçekleşiyor. Ee, Vatandaş yani kendisi yürüyor, üye oluyor. Bunun teşkilatlar tarafından yapılan üyeliğe dönüştürülmesi gerekiyor.